Merhaba, bugün iş dünyasında giderek daha fazla duymaya başladığımız bir terimden bahsedeceğiz. Gri yakalılar. Gri yakalılar nedir? Bu terim geleneksel olarak beyaz yakalılar, yani ofis çalışanları ve mavi yakalılar fiziksel işçiler arasında bir geçiş bölgesinde bulunan işçileri tanımlar. Gri yakalılar genellikle hem ofis ortamında hem de saha çalışmalarında görev yaparlar ve hem zihinsel hem de fiziksel becerilere sahiptirler. Gri yakalılar neden önemlidir? Bu çalışan grubu günümüz iş dünyasının karmaşıklığında önemli bir rol oynar. Hem ofis içindeki işlerin yönetilmesinde hem de saha operasyonlarında görev alarak işletmenin verimliliğini artırabilirler. Teknolojideki ilerlemeler ve işletmelerin değişen ihtiyaçları nedeniyle gri yakalıların esneklikleri ve çeşitli yetenekleri daha da önemli hale gelmektedir. Gelecekteki gri yakalıların rolünden bahsedecek olursak, ilerleyen yıllarda teknolojideki hızlı değişim ve işletmelerin dönüşümüyle birlikte gri yakalıların rolünün daha da önem kazanması bekleniyor. Yeni endüstriyel dönüşüm ve dijitalleşme süreçlerinde gri yakalılar işletmelerin rekabet avantajı elde etmesinde kilit bir rol oynayacaklar diyebiliriz.